Hoppili.
Hey! Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Süper! Ben de çok iyiyim. Beni tanıyorsunuz değil mi? Ben Hoppili. Bugün bin yetmiş bir Sanat Atölyesi'nde hep birlikte resim yapacağız. Resim yapmadan önce şu bu güzel sanat atölyesini bir gezmek ister misiniz? Hadi gelin hep birlikte gezelim. Gördüğünüz gibi burada bir tane tabure var. Görüyor musunuz? Bu tabure bir file benziyor. Evet, bu bir fil. Gördüğünüz gibi burada bir su hortumu var. Buradan suyu alıyor ve diye su püskürtüyor, öyle değil mi arkadaşlar? Ve bu tabure genellikle siyah ve beyaz renklerden yapılmış. Acaba üstüne oturulabiliyor mu? Hop, hadi gelin oturalım. Vay canına! <laughs> Tıpkı bir filin üstüne oturmuş gibiyim arkadaşlar. <laughs> Aa, aa! Görüyor musunuz? Burada çok güzel heykeller var. Bu ne heykeli bilen var mı arkadaşlar? Bu bir çita heykeli. <laughs> Bu çita heykeli de sarı ve siyah renklerden yapılmış, öyle değil mi arkadaşlar? Peki çitalar nasıl ses çıkarır biliyor musunuz? Hı?
Hmm.
Ben şöyle ses çıkardıklarını düşünüyorum. <laughs> Bakalım başka neler varmış. Vay canına. Burayı gördünüz mü arkadaşlar? Burada çok güzel seramikten biblolar yapmışlar. Bu seramikten biblolar hepsi beyaz. Neden beyaz biliyor musunuz? Çünkü sizlerin boyaması için beyaz. Buradan istediğiniz bir bibloyu alıyorsunuz ve güzel renklerle boyayabiliyorsunuz. <laughs> Hadi gelin bakalım. Başka şeylere bakalım. Aa! Burada neler var? <laughs> Burası sanki Alice'in Harikalar Diyarı gibi, öyle değil mi arkadaşlar? Bakın burada Alice'in tavşanı var. Aa, burada da bir tavşan var. Tavşana bak nasıl duruyor. Ayağında tabaklar, kafasında tabak, elinde de fincanlar var. Böyle duruyor arkadaşlar. <laughs> Siz bu tavşan gibi durabilir miydiniz? Ben asla duramazdım biliyor musunuz? <laughs> Burada da genellikle kırmızı, beyaz, mavi ve siyah renkler kullanılmış. Öyle değil mi arkadaşlar? <laughs> Süpersiniz. Vay canına, şuna baksana. Tıpkı bir atlı karınca gibi yapmışlar. Vay, bunun içi de bir mum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu mumu yakarak evinize güzel kokular sağlayabilirsiniz. <laughs> Kapatalım hadi. Vay! Burada bir tane de bal kabağı var. Görüyor musunuz bal kabağını? Ne güzel yapmışlar. Vay canına. <laughs> Bunu da genellikle turuncu ve kahverengi renge boyamışlar arkadaşlar. Peki siz bal kabağını seviyor musunuz? Ben bal kabağı tatlısına bayılırım biliyor musunuz? Bal kabağı tatlısı gördüğüm zaman onu <laughs> diye yiyesim geliyor. <laughs> Hadi gelin bakalım başka neler varmış. Aa, vay canına.
Süper. Hmm, renklerine bak. Görüyor musunuz? Bu hangi renk? Bu parlak bir turuncu ya da kırmızı mı? Kırmızı bu. Evet, bu çok güzel bir kırmızı. Burada ne var? Bu bir gri renk. Evet. Buradaki ne? Bu da bir mor. <laughs> Çok güzel yapmışlar. Hadi gelin bakalım başka neler var. Hmm. <coughs> Aa, buradaki yumurtaları görmüş müydük? Aa! Aa, benmişim. Ben de onu canlı bir şey zannettim arkadaşlar. Aynadaki yansımamı görmüşüm. Merhaba Hoppili, ne haber? <laughs> Hadi gelin hep birlikte kendi resmimizi çizelim. Ne dersiniz arkadaşlar? Şimdi aynada kendimi görünce neden ben de kendi resmimi yapmayayım ki dedim. İsterseniz siz de kendi resminizi yapabilirsiniz. Ben şimdi şuradaki beyaz kağıtla kendi resmimi yapacağım. Siz de hemen önünüze bir beyaz kağıt alın ve birlikte resmimizi yapalım. Hadi gelin. Evet, şimdi önümde beyaz bir kağıdım var. Önce bu beyaz kağıda kendimi kurşun kalemle çizeceğim. Daha sonra da buradaki güzel renklerle bunu boyayacağım. <laughs> Hadi bakalım. Önce kafamızı çizelim. Hop hop birinin kafasını çiziyorum. Evet, <laughs> gördüğünüz gibi kafamı çizdim. Şimdi de neyi çizelim? Aa, gördüğünüz gibi benim kafamda sarı bir şapka var. Sarı şapkayı çizelim mi? Çizelim bakalım. Ben biraz kendimi ressam gibi de göstermek istiyorum burada. O yüzden kendime biraz ressam havası verdim. Evet. <laughs> Çok güzel görünüyor şimdiden. Hop. Peki şimdi ne yapalım? Benim üst bedenimi çizelim. <laughs> Hoppili'nin üst bedeni. Çok güzel olmaya başladı arkadaşlar. Keşke bir ressam olsaydım. Sizin de yapmak istediğiniz başka meslekler olur muydu? Yani bir ressam ya da bir tiyatro oyuncusu ya da ne bileyim böyle bir piyanist falan olmak ister miydiniz arkadaşlar? Aslında ben ressam olmayı çok isterdim biliyor musunuz? <laughs> Evet, Hoppili'nin bedenini de çizdik. <laughs> Süper. Şimdi hop baş parmak, orta parmak, yan parmak ve serçe parmak. Hop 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 hop. <laughs> Şimdi Hoppili'nin alt bedenini çiziyoruz. <laughs> Ben biraz karikatürize ettim ve ayaklarımı kocaman çizdim. <laughs> Evet, şimdi şu gördüğünüz askılıklarını yapalım, olur mu? Hadi bakalım. <laughs> Süper oldu. Aa, gördüğünüz gibi benim burada bir tane gülen suratım var. Smile. <laughs> Onu da şuraya çizelim. Hop, hop, hop. Evet, şimdi bunu boyayalım. <laughs> Gördüğünüz gibi benim üstümde mavi ve sarı var genellikle. Başka da bir renk yok. O yüzden hop sarı rengini alıyorum. Kapağını açıyorum. Dikkatli bir şekilde şöyle kutuma koyuyorum. <laughs> Sonra mavi rengimi alıyorum. Mavi rengim de burada. İşte görüyor musunuz mavi rengi? Tıpkı Hoppili'nin mavisi gibi.
Şimdi bir tane fırçamızı alıyoruz. Hop, hop birinin fırçası. Evet, gördüğünüz gibi sarı renkte bir fırça aldım ve şimdi onunla önce şapkamı boyayacağım. Gel bakalım. Gördünüz mü şapkasını ne güzel boyadım arkadaşlar. Şimdi sarı renkli başka neresi var? Hı? Benim üstümde sarı renkli neresi var? Evet, bu gördüğünüz askılıklarım sarı. Onları da hemen sarıya boyayalım. Hop hop hop. Sarı renk çok güzel değil mi arkadaşlar? Sanki insana böyle bir enerji veriyor gibi. Sarı rengi görünce ben yerimde duramıyorum. Böyle koşup sağa sola zıplayasım geliyor hemen. <laughs> Evet, pantolonum da bitti. Peki şimdi geriye ne kaldı? Şimdi mavi renge geçebiliriz. Aa, ben çok acayip bir şey unuttum. Gözlüklerimi çizmeyi unuttum arkadaşlar. Hemen gözlüklerimi de çizip onu da sarıya boyayacağım. <laughs> Evet, gözlüklerimi de boyadım. Peki başka neyim eksik kaldı arkadaşlar biliyor musunuz? Tabii ki de papyonum. Papyonumu çizmeyi unuttuk. Hemen papyonumu da çizelim. <laughs> Papyonumu da boyadım. O zaman şimdi hangi renge geçiyoruz arkadaşlar? Tabii ki de mavi. Mavi renk için bir fırça daha istiyorum. Hop, bu mu? Yoksa şu mu? Şu diğer fırçamı da temizlemek için tekrar suyun içine atıyorum. Şöyle buradaki fırçamı suda güzelce temizliyorum ve sonra fırçam kullanıma hazır. Evet, şimdi mavi renkle hoppili'yi boyayabiliriz. Gelin bakalım hep birlikte boyayalım. Hop. Şimdi bunda ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Gömleğimi boyayacağım. Hayır, üstümü boyamayacağım tabii ki. Buraya çizdiğim gömleğimi boyayacağım. <laughs> Hadi boyayalım bakalım. Maviye boyuyorum. <laughs> Oldu gibi öyle değil mi arkadaşlar? Bakalım şimdi başka boyaması gereken yer kaldı mı? Hı? Bakın bir de siz bakın, olmuş mu? Olmuş mu arkadaşlar? <laughs> Bana benzemiş mi? Süpersiniz. Siz de isterseniz evde bir beyaz kağıt alıp kendi resminizi çizebilirsiniz. Süpersiniz. Ben Hoppili. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.